Bir de Aboubakar'ın eğitimiyle ilgili mesela o da yanlış, o öyle olmaz.
Çok ayıp.
Ayıp. Afrika milli takımı diyerek aslında şunu söylemeye çalışıyor. Haksız bir rekabet var demeye çalışıyor. İyi de Dinamo Kiev'in içinde bulunduğu durumla Beşiktaş'ın ne ilgisi var? Bir de 3 oyuncunun belini kırıp ikisini pazara gönderip bir tanesini yere sermek iyi bir kimya, fizik, matematik ölçü bilgisi de gerektirir.
Tabii yeterli.
Onu yaptı, eğitimi iyiymiş bak, yeterli demek ki. Bütün dersleri uygulamalı gösterdi Aboubakar.
Öğrenmiş oldu. Markaja hoş geldiniz. Beşiktaş Kiev maçının ardından Ergin abiyle beraberiz. Sevgili Ergin Aslan hoş geldin.
Merhaba Mert, hoş bulduk.
Abi geçen haftaki gömlek linkinden sonra bu hafta daha sade bir tercihle katılmışsın.
Evet. <laughs>
Bu hafta link veremiyoruz herhalde.
Yok, onun da bir linki yok ya. Öyle onu satan adam bir link falan bilmez yani. Aldık giydik işte gömlek yani.
Abi keyifliyiz. Beşiktaş gruplara kaldı. Bu zaten çok güzel bir keyif. Diğer takımlarımız da gruplara kaldı. Bir Adana Demirspor üzdü ama buraya kadar mutlu etti en azından.
Evet. Neyse ülke puanını aldık. Baktım statüye 1-0 yani ülke puanı ekleniyor.
Aynen. Evet, galibiyet üzerinden. Aynen.
Tecrübesizlik. Bu da yol yürürken bunları göreceksin. 2 sene sonra bu turları geçince bu günler akıllara gelir.
Tabii.
İşte tecrübe yani bunlar.
Tabii çok güzel oldu en azından Adana Demirspor için.
Evet.
Bir o zaman Kiev maçına hızlıca girelim abi.
Evet.
Onur Bulut soldaydı.
Evet.
Bahtiyar yine Joker çok güzel bir performans gösterdi.
Evet.
Bir genel istersen önden bir başlayalım abi. Genel maçı yorumlarsan.
Valla Onur'dan başlayalım. Masuaku çok önemli bir adam. Maçı genel değerlendireceğiz ama sen soldan açtın diye solu anlatayım. Beşiktaş'ın birinci sol beki kim?
Masuaku.
Masuaku. O takım içinde önemli bir adam. İkinci sol beki kim?
Umut Meraş diyeceğiz ama
Nerede? Şimdi bak, Umut şunu düşünmesi lazım oturup. Şimdi söyleyince alınıyor. Baba bu takımın birinci sol beki yok. Önemli bir maça çıkıyoruz içeride. Ben ikinci sol bekim. Ama devşirme bir adamı orada oynatıyorlar. Sağdan sola bir adam atıyor. Ben neredeyim? Yok. Bak 3-4 gün var. Liste verecek Beşiktaş Avrupa'ya. İdmanlarda kalabalık yapsın diye, çift kalede işe yarasın diye adam tutulmaz kadroda.
tabii.
Bu Umut'a da zarar, Beşiktaş'a da zarar. İhtiyaç halinde bile kullanamıyorsam, başka adam devşiriyorsam olmaz. Gitsin Anadolu'da oynasın, çocuğa da yarar. Şimdi burada olmaz. Kulübede de koltuk doldurmanın anlamı yok. Olmaz. Yani kendine sorması lazım bu adamın. O yüzden hiç alınacak, gücenecek bir şey yok. Kadro planlaması yapıyorsa Beşiktaş, ki şu anda sol bek alma gibi bir planı yok Beşiktaş'ın.
Bu arada yoktu ama sen geçen hafta söylemiştin.
Evet, lazım diye, evet gördük işte, gördük ama bak şu an Beşiktaş'ın bir alt takımı ne?
Aslında Beşiktaş sol bek bir plan çok net. O
U21, U19 neyse. Yok mu orada sol bek kim oynuyor? Gel oğlum diyeceksin buraya. Sen otur. Biraz da sen otur. Yani belki o işe yarar. Yani orası önemli. Maçın geneline geldiğimiz zaman Beşiktaş o yapması gerekeni yaptı aslında. Dinamo Kiev evet köklü gelenek falan, iyi bir tecrübeli bir hoca tamam ama 3-2 ile döndüğün zaman burada o maçı vermezsin zaten. Keza verecek bir oyunda oynamadı. Seyirci desteği, doğru strateji, bunların hepsini baktığın zaman hak ettiği bir maçı kazandı ve olması gerektiği yerde zaten Beşiktaş.
kesinlikle.
Bir sezon önce 6. bitirmiş, geçen sene 3. bitirmiş. Bir büyük takımın 2 sene arka arkada Avrupa'da olmaması ayıptır. Bak, ayıptır ve mahcup olunacak bir şeydir.
Biz de avantaja çeviriyorlar da Avrupa'da yoksun, eleniyorsun. Gel burada iki maç kazan. Kayserispor, Ankara Gücü'nü yen. Şampiyonluğun en büyük favorisi gümbür gümbür. Sezonun yarısı gitti. %50 Avrupa zaten bu iş.
Tabii.
O yüzden çok önemsiyorum. Takımı zinde tutar, dirençli tutar Avrupa'da olmak. Şenol Güneş gibi hedef teknik direktörünün olduğu bir yerde de Avrupa'sız olmaz. Beşiktaş son yıllarda Avrupa'da ne yaptıysa Şenol Güneş de yaptı. O yüzden çok önemsiyorum. Tebrik edelim Beşiktaş'ı. Diğer takımlarımızı da. Gruplara kalması çok iyi oldu Beşiktaş'ın.
Abi Bahtiyar mevzusunu bir açmak istiyorum.
Evet.
İlk başta çok soru işaretleri vardı yani kimdi bu diye. Ama ilk maçta da bu maçta da çok verimli olabileceğini gösterdi gerçekten.
Yaptı. Doğru. Doğru.
Yani Joker ve ön alanda bir Joker.
Evet.
Zaten arka alanda çok güzel bir Joker var. Ona da geleceğim. Onu az solist olarak sona bıraktım.
Evet.
Bir Bahtiyar performansını nasıl değerlendirirsin abi?
Valla iyi bir giriş yaptı. İlk maçında gol atmak. Böyle bir sevimli bir figür görüntüsü var. Kazakistan'da da bu hafta boyunca önüme düştü hep böyle milli kahraman moduna geldi. Hatta oranın sanatçıları Türkiye'ye geldi.
Evet.
İstanbul'da ağırlandı dombralarla falan.
Çok önemli bir şey abi bu arada. Bu çok önemli bir şey.
Tabii canım, yani Kazakistan'dan bir adam geliyor. Şimdi Avrupa Ligi, gerçi hani bir Rusya Ligi falan filan ama Türkiye'deki yaptığı şimdi Türk adamlar yani.
Tabii.
Bizim adamlar, bizim çocuklar burada bir milli kahraman gibi karşılanıyor. Bahtiyar Beşiktaş'ın iyi ki yapmışım diyeceği transferlerden bir tanesi. Çünkü şu lazımdır. Yani bazı mevkilerde şişiklik var, bazı mevkilerde eksiklik var, oynatamıyorsun falan filan. Ama bir adam var mesela. Ondan birkaç tane var Beşiktaş'ta. Bu avantaj Onur onlardan biri, Necip onlardan biri, Bahtiyar onlardan biri. Bu Şenol Hoca'nın elini çok rahatlatacak. Bugün valla merkezde oynadı mesela. Bir ara kenarlarda da oynadı ama evet sola da gitti.
Sola falan da gitti.
Gayet iyi görüyorum Bahtiyar'ın. Bak Bahtiyar'a biz ciddi bir maliyet. Değil mi? Şey diyebilirsin ya 4,5 milyon euro parayı da zaten bunu yapsın diye aldı. Ama hiç maliyet konuşmuyoruz Bahtiyar'da.
Evet. Çünkü o sahada bir şey gösteriyor.
Tabii. Bir de geçen maçın kulübeden gelip çeviren adam olması, bu maç yine kulübeden gelip katkı yapması asıl kıymetli olan bunlar.
Kesinlikle.
Çünkü bu kadar maçı 11 adamda oynayamazsın. Nasıl olsa kulübede var, atarım, oyunu değiştiririm, oyunu etki eder diyebileceğin adamların sayısı çoğaldıkça teknik adamın da eli rahatlar.
Tabii abi zaten iyi takımlarda baktığında dünyadaki hani bellidir bir rekabet içindedir. Maçına göre değişir. İşte 1-2 değişir, çıkar girer. Ama şimdi Bahtiyar herhangi bir sakatlıkta, ilerideki herhangi bir sakatlıkta ben ilk adayın direkt Bahtiyar oraya yazılacağını düşünüyorum.
Evet. Öyle olmasa gerek. Yani ileri dediğim mesela Beşiktaş'ta Aboubakar sakatlandığını benim aklıma Bahtiyar gelmemeli.
Ha yok, orası için konuşmuyorum tabii ki.
Tamam, yani kanatlar için de söylüyorum. İki tane sağ kanadı, iki tane sol kanadı olur Beşiktaş'ın. Bahtiyar da aslında orta saha gibi düşünürsün. Çok elzem olduğu zaman kenarlara atarsın, kullanırsın. Şöyle bir artısı daha olacak Bahtiyar'ın varlığının. Bu kulübeden gelen oyuncuların eğer ben kendimi gösterirsem burada forma adaletiyle ben de sahada yer alabilirim hissettirebilir oyuncuya. Beşiktaş şu an için iyi ki almış dediğim oyunculardan bir tanesi.
Kesinlikle zaten bir de Rashica.
Rashica direkt 11 oyuncusu olacak. Yani Ghezzal'ı biz bilmiyoruz. Çünkü muamma oyuncuyla sezona girilmez. Ghezzal'ın yeteneğini biliyoruz ama anlık performansını nasıl döneceğini bilmiyoruz ve bir muamma var orada şimdi. Çünkü Ghezzal gibi dönerse sezonun en iyi transferi olur Beşiktaş açısından.
Tabii.
Ama bilmiyoruz ki. Bilmediğimiz bir muammayla sezon planlaması yapamayacağımız için şurada birinci önceliğimiz orada Rashica. Rebic bugün girdi. Rebic İlk izlenimi iyi değildi bende ama maçın sonuna doğru yaptığı işte soldan geldiği iyiydi.
Evet, bir iki toparla.
Şöyle bir gönül rahatlığı var. Şimdi Redmond'u da düşünüyorum. Başka oyuncular da var böyle. Şenol Hoca ile beraber yakalanan bir ivme var. Bir yukarı gidiş var. Yani Şenol Hoca ile geri giden oyuncu sayısı çok azdır. Bir elin parmaklarını geçmez.
Evet, düşünmek lazım yani, böyle düşünmek lazım.
Evet. Aynen. Ama yukarı giden oyuncuyu saysan bitiremezsin yani.
Tabii.
Bitiremezsin.
Burak Yılmaz'ın hayatını değiştirdi.
Özellikle hücum oyuncuları da çok büyük dokunuşları vardır. O açıdan benim gönlüm rahat. Bir de zaten hoca hep şeyi işaret etti. Milli ara sonrası dedi. Mesela Chamberlain de bu takımın direkt oyuncusu olacak. Rebic de bu takımın oyuncusu olacak. Hoca huyunu şu anda gerçekleştiriyor. Yani nedir huyu? Yeni gelene al sana forma demiyor. O tutturuyor biraz yanına.
Tabii. En sevdiği şey.
Şimdi milli ara şu bu görüp bir de bozmak da istemiyor. Bir şekilde ritim tutmuş gidiyor takım. Bir de şu süreci böyle geçti. Bak şimdi Mert, sahada bir tane yeni transfer vardı bugün. Rashica. Geçen senenin kadrosuyla oynuyor Beşiktaş. Bu 6 maçı da öyle oynadı. 6'da 6 yaptığı maçları da öyle oynadı.
Tabii. Hepsini.
Şimdi bu takıma bir de yeni isimler girip adapte olduktan sonra Beşiktaş'ta ben dahil bazı eleştirileri bazen erken yapmış olduğumuzu düşünebiliriz. Ama bizim eleştirimiz aslında takımın oyunundan ziyade geciken süreceydi. Zaten sıkıntı olduğu şuradan belli. 2 saat basın toplantısı olmaz.
Oraya geleceğiz abi. Oraya geleceğiz.
Ben senden önce geleyim dedim.
Oraya geleceğiz. Oraya gelmeden şu maçta hemen bir iki noktaya daha değinelim abi izninle.
Tamam.
Bir Necip yine bir diğer joker.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta çok joker var abi. Bu kadar joker sıkıntı yaratmaz mı? Elde biraz
Şöyle, yok çok sıkıntı yaratmaz. Çünkü bahsettiğin adamlar <clears throat> Onur, Necip ve Bahtiyar lejyoner oyuncu değil yani. Anladın mı? Böyle deve dişi gibi oyuncu olur.
uyumlu oyuncu.
As oyuncu olur. Dersin ki ya problem. Bu oyuncular şöyle sana sıkıntı yaratmaz. Necip gel burada oturuyorsun desen hayır demeyecek ki.
Tabii.
Hiç sorun yapmaz yani. Ne parayı sorun yapar, ne geç almayı, ne oyuna girmeyi, ne çıkmayı. 3 ay oynamaz. 4. maçta müthiş bir verim gösterir. Bu iyi bir şey. Bundan 8 tane olsa sıkıntı. Ama 3 tane hocanın da elini rahatlatır. Ben ona postmodern Rıza Çalımbay diyorum Necip Uysal'a. Çok kıymetli bu tarz bayrak oyuncuların varlığı. Bilmiyorum oğluna Necip ismi koyan var mı ama eskiden böyle bayrak oyuncular vardı. Şimdi insanlar oğullarına futbolcu ismi koymuyorlar.
Şimdi Metin Ali Feyyazlar.
Koymuyor çünkü 4-5 sene bir yerde oynayan oyuncu yok. Benim hatırladığım yok. Hop sil baştan oluyor. Hop sil baştan. En fazla 2 sene 3 sene kalıyorsun yani. Bayrak oyuncu yok. O yüzden bayrak oyuncunun varlığı bir takım için çok önemli. Orada yıllarca forma giyen, özdeşleşen işler bazen sıkıntıya girer.
Tabii.
Necip gibi, Cenk gibi oyuncular böyle bir silkeler seni, tamam mı? Ve Necip'i gördüğün zaman Beşiktaş orada zannedersin. Dersin ki Beşiktaş burada. O yüzden ben çok seviyorum. Çok kıymetli bir oyuncu. İddiası da yok ki zaten. Ben uçup kaçan bir oyuncuyum demiyor yani.
Tabii tabii.
Anladın mı?
Tabii.
Sana böyle iddia, öyle bir iddiası yok. Veriyorsun, işini yapıyor mu? Yapıyor.
Yapıyor, yeterli.
Tamam. En az parayı da o alıyor baktığın zaman. Helal olsun Necip'e. Beşiktaş'ın postmodern Rıza Çalımbay'ı.
Abi bir de şimdi istersen Lucescu'ya geçelim.
Aha, geçelim.
Yani geçen seneden itibaren gelen, yani Fenerbahçe eşleşmesinden itibaren gelen Lucescu'nun Garip bir tavırları var. Hem tavırları hem de söylemleri. Yani bu en sonki söylemi zaten yani artık açık açık ırkçılık. Yani bu bir suç yaptığı şey aslında.
Aslı çok öyle değil Mert ya. Yani adam açıkladı, biz beyanı esas kabul edelim ama bir de yanlış ifadeleri var. Hani ırkçılık anlamında söylediğini çok düşünmüyorum. Ama tabii şöyle, Lucescu gergin bir arkadaş. Yani ben onu çok beğeniyorum. Burada da çok övgü dizdim. Hala da öyle. Çok büyük bir teknik direktör. Herhalde profesyonel liglerde de yaş olarak daha büyüğü yoktur değil mi? Yaş olarak 78 yaşında. Baktığın zaman üst liglerde.
Roy Hodgson falan, o da o civarlarda bir şeydi. O kadar değildi galiba.
Yani ama şimdi Lucescu kaybettiği zaman gerekçeler de üreten bir teknik adam.
Yok herhalde.
Bir de yani buradan da hatırlayalım şimdi, burada acayip lafları vardı işte, neydi? Köpekler istedi diye atlar ölmez. Çavuşesku Romanya'sında bile görmedim ki o dönem futboldaki olup bitene dair haklı söylemleri de vardı. Ama şimdi Afrika milli takımı diyerek aslında şunu söylemeye çalışıyor. Haksız bir rekabet var demeye çalışıyor. İyi de Dinamo Kiev'in içinde bulunduğu durumla Beşiktaş'ın ne ilgisi var?
Yani.
Ya ne yapsın Beşiktaş?
Sorumlusu değil ki Beşiktaş bunun.
Mesela şöyle mi yapsın? O da 11 tane yerli. Sizin Ukraynalı yaptığınız gibi hadi dengeleyelim ya, ayıp olur adamlara. Hani yanlışlıkla bir gol olur ya bazen oyuncu yerde yatarken centilmenlik dışı diye teknik direktör der ki bırakın da bir gol atsınlar. Olur ya futbolda bazen görürüz. Öyle mi yapsın yani Beşiktaş? Bir de Lucescu, sen Werder Bremen'le Kadıköy'de kupayı kaldırdığında, Avrupa Kupası'nı kaldırdığında golünü 2 Brezilyalı attı. Takımında 5 tane Brezilyalı vardı ilk 11'de. Maşallah Brezilya milli takımı gibiydi.
Tabii. Hep bir de hep döndürüyordu. Bir sürü Brezilyalı gelip gidiyordu.
O zaman hiçbir şey yok muydu yani? Şimdi mi oldu? 5 tane Afrika Kupası'na gidecek Avrupa milli takımlarında oynayan oyuncu vardı o gün sahada. Sen de 5 Brezilyalıyla aldın kupayı. Bir de Aboubakar'ın eğitimiyle ilgili mesela o da yanlış, o öyle olmaz.
Çok ayıp.
Ayıp. Eğitimi dediğin, Aboubakar çok değişik bir kafa yani. Aboubakar kuantum falan okuyor. Yani eğitimi, bir de o da bizim konumuz değil. Aboubakar'ın hangi eğitimin iyi olduğunu sahada gördük. Futbol eğitimi bayağı iyiymiş, altyapı uyumu.
Yeterli abi. Bir de şöyle bir var. Ne olursa aldığın eğitim bir insanı belirleyen şey değil ki. İlla okula mı gitmesi gerekiyor? Okula gitmeden kendini eğiten bir sürü insan da var.
Tabii.
Yani böyle yani
Bir de tabii. Bir de 3 oyuncunun belini kırıp ikisini pazara gönderip bir tanesini yere sermek iyi bir kimya, fizik, matematik, ölçü bilgisi de gerektirir.
tabii yeterli.
Onu yaptı, eğitimi iyiymiş bak, yeterli demek ki. Bütün dersleri uygulamalı gösterdi Aboubakar.
Öğrenmiş oldu.
İnşallah Kiev'deki, Ukrayna'daki savaş bir an önce biter.
Ya tabii o ayrı bir konu zaten.
O işin başka bir konusu. Lucescu da son teknik direktör yılları. Yani iyi hatırlanmak lazım. Bak Fenerbahçe serüveninde de geçen sene kötü izler bıraktı. Beşiktaş'ı sever, Beşiktaş da onu sever ama böyle işi şahsileştirip ki bu olmaz yani. Zaten Fenerbahçelerin kafasında iyi bir imajın yok. Beşiktaşların kafasında iyi bir imajın var. Bu imajı devam ettir. Gerek yok yani bu tarz işlere.
Kesinlikle abi. O zaman aslında gündemin en sıcak konusuna gelelim. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları.
Evet.
Şimdi orada bize sen şunu söylemiştin zaten daha önceki programda da. Bir zaman yani hiçbir şey söylenmiyor.
Evet.
Yani bir iletişimsizlik problemi aslında Beşiktaş'ı birazcık da bu saha dışındaki kaosu sürükleyen iş gibi.
Doğru.
Hatta şeyin sonunda da Ahmet Başkan şöyle bir şey söyledi. İletişim Müdürü Meriç Bey'e Biraz geç kalmışız, bunu daha sık yapalım gibi bir laf etti.
Vay be.
Öyle bir şey yani o minvalde bir şey söyledi.
<laughs>
En önemli nokta bence oydu aslında. Yani o bütün açıklamalardaki en böyle kritik nokta oydu. Sen Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarını nasıl gördün abi?
2 saat basın toplantısı olmaz Mert. Bir kere bunu ortaya koyalım. Bu yayınlayan kanallara da zarar. Oraya gelen gazeteciye de, başkanın kendisine de 2 saat olmaz. Basın toplantısı 20-25 dakika sürer, bilemedin 30 saat pat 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 konuş. O kadar birikmiş ki. Niye 2 saat sürdü? Biriktiği için. Niye birikti? Konuşmadığınız için. Şimdi anlatmazsan bilmez ki insanlar. Şimdi anlattım ben dedim. Şimdi Halil Dervişoğlu meselesini anlattı. Hocayı aramış dedi, değil mi?
Hı hı.
Babası gelmek istiyoruz.
Evet.
Sonra Galatasaray'dan teklif işte 3-5 daha fazla koparmak için falan filan.
İşte daha fazla
Şimdi biz bunu o gün bilseydik ben çıkıp ekranda burada şunu demeyecektim. Ya Halil'den bile çalım yemeyi becerdiniz dedim ya. Hadi Tadiç çalımdır, Zaha çalımdır da Halil Dervişoğlu'nda bile çalım yemezsin be Beşiktaş dedim. Şimdi ben bunu bilsem, böyle olduğunu anlatsanız ben bu yorumu yapmayacağım. Sosyal medya insanlar başka bir şey yazmayacak, etmeyecek. Herkes fikrini söylüyor, ondan sonra çıkıyorsunuz öyle değildi, böyleydi diyorsunuz. Şimdi Sayın Başkan gergin. Sayın Başkan normal gerginliği. Başka yaşadığı hadiseler de var özel hayatında. Biraz nadasa bıraktı, şöyle bıraktı bence. Dedi ki skorlar geldikçe biraz herhalde iner tepkiler falan filan diye. Evet öyledir. Skorlar geldikçe bu işler daha düzelir, daha rayına girer. Şöyle bir serzenişi vardı. 1-1 yani 1-0 Beşiktaş kazanırsa Şenol Hoca helal olsun. 1-1 bitti mi yönetim bilmem ne.
yönetim istifa.
Kredisi yüksek ama Şenol Hoca'nın. Bu maçların, bu bir iki haftanın birikimi değil bu.
Tabii.
Dünle beraber düşündüğümüz zaman bazı sıkıntılar oldu. Ben de çok büyük bir kaos olduğunu düşünmüyorum. Başkan da bunu söyledi. Ama bunu sık sık yapın. Peyderpey yapın. Yani 3 günde, 5 günde, haftada bir siz bu açıklamaları yapın. Şeye de çok takılmasın başkan. Küfür hakaret konusuna tabii ki onu asla burada konuşmamıza bile gerek yok. Yani onun affı yok. Kimse de affetmesin.
Ya tabii ki de.
Yok yeğenim attı, yok özür dileriz, yok oğlum atmış. Hayır kardeşim. Kimse kimseye öyle küfür edemez açık alanda. Kapalı alanda da. Hadi herkes otururken arkadaş arasında biz de belki birilerine sallıyoruz. Birileri de bize sallıyor ediyor ama kamu açık alan dediğin yer sosyal medyada bunlardan bir tanesi. Bunun affı yok. Ama öbür eleştirilere de yapmayın dedikçe yapar insanlar. Bunu bırakın. Bunu doğal seyrine bırakın. Bak İrfan Can Kahveci nasıl ıslıklandı bir önceki maçta.
Aynen öyle.
Sonra İsmail Hoca dedi ki oyuncumuza ıslıklamayın.
Hemen gol attı.
Kulüp açıklamalar yayınlıyor. İrfan Can diyor yapmayın. Bu yapmayın demek de olacak, düzelecek bir şey değil.
Ya Altay'ı da aynısı oldu abi.
Sen top oynayacaksın. Sen skor yapacaksın. Maç kazanacaksın. Bak nasıl kendiliğinden biniyor. Geçen ilk beşlik maçta Twente maçında çok iyi oynadı İrfan Can. En çok o alkışı aldı. Niye kimse ıslıklamadı?
Evet. Güzeldi.
Bu böyledir yani. Sen şimdi yarın 2 tane bildirim yaparsın. 4 Eylül'den önce bir kap bildirimi yaparsın. Tamam mı? Takım maç kazanmaya devam eder. Bütün eleştirileri tersine çevirirsin. Ama başkan biraz fazla sık çıksın yani. Bugün hoca dedi bizim basın sözcüğümüz kim bilmiyorum dedi. Yani öyle de bir gönderme yaptı herhalde. Beşiktaş'ta bir muhatap bulmak lazım. Emre Kocadağ, başkan, bunlar peyderpey çıkarsa bu tepkiler de azalır.
Abi bu açıklamaları yine Ahmet Başkan'ın açıklamalarından bir iki nokta var. Onlara değinmek istiyorum izninle.
Aha.
Bu yıldız transferi mevzusu.
Aha.
Bence orada çok doğru bir duruş sergiliyor Beşiktaş yönetimi komple.
Hı. Aha.
Yani transferden kim sorumluysa. Şu anki güncel maliyet içerisinde Beşiktaş'ı hakikaten sürdürülebilir bir şeye koymaya çalışıyor.
Evet. Evet. Evet.
Mantıklı tabii ki, çok doğru bir şey. Bir de benim beğenmediğim bir nokta var abi. Salih Uçan. Hani bu camianın evladı değil. İşte sözleşmesi bitmesine 6 ay kalmış oyuncuyla hala anlaşılamama. Sen bunları nasıl görüyorsun abi?
O da iletişim hatası, öyle denmez. Bak bugün tribünler ısınmaya çıktığında takım ilk kimi çağırdı biliyor musun alkışlamaya?
Kim çağırdı abi?
Salih Uçan'ı çağırdı. Bak sosyolojinin önünde duramazsın bak.
Tabii.
Tribündeki adamı sadece işte bilet parası verip gelip burada küfür edip biraz Beşiktaş Beşiktaş bari evine giden bir meta olarak göremezsin. Kanlı canlı duygu sahibi insanlar bunlar. Ne olup bittiğini görüyorlar, algılıyorlar, fikirleri var insanların. Şimdi tribün, kitle niye Salih Uçan'ı çağırıyor? Hiç, hiç yapmamış bu zamana kadar. İlk Salih hiç çağrılmamıştı bu zamana kadar. Niye çağırıyorlar biliyor musun?
Beşiktaş'ın çocuğu değil de dendi işte.
Siz 2 gün önceki yaptığınız açıklamalarınız, bak teorik olarak başkan haklı. Nasıl haklı? Diyor ki benim bir sözleşmem var. Bu sözleşmem de 2024'te Mayıs ayında bitiyor. O zamana kadar ben seninle anlaşmışım, aynı performansı göster diyor teorik olarak. Tamam ama bunu öyle söylemezsin. Ha bir de enflasyon meflasyon maşallah hani devlet memuru ona buna senede 2-3 kere zam yapıyor. Şimdi Salih diyor ki 250 bin euroya düştü bu para diyor. Kulübede oturan adam 1,5 alıyor.
Tabii.
Şimdi Cenk, Salih biraz sessiz sakin bir arkadaştır, uyum sağlar da Cenk'i sokarsan bu işin içerisine o sıkıntı.
Abi son 6 ayda giderse ne yapacaksın? Elden giderse gidebilir.
Gidebilir. Yerlinin bu kadar kıymetli olduğu bir yerde. Bunu orada söylemezsin. Bunu dersin ki ya bunlar bizim kıymetlimizdir. Soru mu geldi? Bizim kıymetlimizdir. Anlaşacağız zaten. Bunlar bizim çocuğumuzdur. Bir yere göndereceğim halimiz yok. Zaten anlaşırız. Deyip kapatacaksın konuyu. Geçen sene neredeydi? Milli takım bu falan. Şimdi bunların hepsi durduk yere başına iş açmaktır. Durduk yere ya otururken hiç konu yokken yani başına iş açıyorsun.
Kesinlikle.
Başına iş açıyorsun yani gereksiz. Vallahi başkanın etrafındaki ki tanırım iletişimciler, iyi eski tecrübeli iletişimciler, gazeteciler, onlar bunlar vardır. İşlerinde başarılıdır. Ama bu konularda başkanın biraz daha kontrollü gitmesi. Yani neyi nerede söyleyeceğini çok iyi kontrol etmek lazım.
Kesin. Kelimelerin daha doğru seçilmesi gerekiyor.
Tabii peşinizden geliyor. Bak hiç Salih mevzusu yoktu değil mi? Bak tribün önce çağırıyor şimdi. Bir artı bir konu daha açıyorsun mesela. O yüzden bu söylemlere biraz dikkat etmek lazım.
Kesinlikle abi. O zaman bir de bir kısa transfere de değinelim. Beşiktaş'ın şu an bir Coutinho adı geçiyordu. Ama Coutinho'nun o
Coutinho gitti bildiğim kadarıyla, o olmadı. Hoca da 10 numara konusunda biraz şey ya Mert.
istemiyorum dedi.
Yani şöyle olmasa da olur gibi düşünüyor herhalde.
Şey gibi mi abi acaba? Bu Şenol Güneş dili ve edebiyatından sen şimdi o konuda uzmansın.
Kinaye mi yapıyor diyorsun?
Hani öyle bir gönderme mi? Sarkastik bir gönderme mi var acaba?
Çok öyle sanmıyorum. Yani ama biraz fazla perde oluyor Şenol Hoca yönetimi bu konuda. Çok giriyor o konuya yani yönetim. O da şeyden dolayı yönetimi savunmak amaçlı değil. Takıma yansımasını istiyor.
Tabii.
O da orada bir rekabet edecek olan kendisi. Takım bu işlerden kötü etkilenmesin istiyor. Ama Beşiktaş'a baktığın zaman Beşiktaş'ın organizasyon problemi var. Yani 10 numara ihtiyacı çok net Beşiktaş'ın. Bak bugün Mert'le Necip kaç tane alver yaptı?
Kesinlikle.
Dikkat ettin mi maçı izlerken? Bir Orhan Uluca değiliz ama biz de anlatalım yani biraz. Şimdi kaç tane alver yaptı?
8-10 pozisyon al ver al ver. Bu zaman geçirmeye, maçı soğutmaya yönelik hareket değildi. Bu neydi biliyor musun? Orta sahada Amir'e, Salih'e ve Gedson'a, ben bunu söyledikten sonra maçı bir daha izlerseniz o gözle dikkat edin. Lucescu çok kurt diyorum ya, fena kapattı.
Orayı kapattı.
Hiç geçiş yolu bırakmadı biliyor musun? Hiç geçiş yolu. Kaç pozisyonda geçiş yolu bırakmadı. Bu sefer kaleci ve stoper alver yaptı. Üçüncü seçenek olarak ne yaptılar biliyor musun? Şimdi orta sahanın üretmediği zaman şimdi 6 numara gelir stoperlerin arasına alır değil mi topu normalde? Kafayı kaldırır, 8-10 dağıtır kanatlara falan bakar ne yapabileceksin. Bunu yapamadığın zaman 1-2 denersin, 3 denersin, 4.'de ne yaparsın? Kalecinin topun dibine girer.
Vurmaya başlarsın.
İyi de yapıyor Mert bu. Bir Cordoba gibi olmasa da iyi yapıyor.
Tabii ben o çok müthiş. Çok iyi.
Şimdi bunu arkadan top çıkartan adamın da ayağı iyi olması lazım ama bunu her zaman denersen bütün hafta çalışman da boşa gider. Orta sahayı düşürmemek lazım. Beşiktaş gibi kaliteli takımların özellikle orta sahayı oyundan düşürmemesi lazım. Yani savunma ve hücum hattı arasında bir oyun olmaz. Bu klasik Anadolu takımının yapabileceği, çaresiz kalan takımların yapabileceği bir şey.
Evet.
Bu yüzden diyorum Beşiktaş'ın kreatif bir 10 numaraya ihtiyacı var. Gedson çok güzel dribbling yapıyor topla, her şey çok güzel ama Gedson böyle klasik bir Oğuz Çetin, bir Mehmet Özdilek, bir Sergen Yalçın. Tamam, böyle değil yani. Gedson'un tarzı başka bir tarz. Bence oraya bir adam lazım. Diyeceğim ki yani Ghezzal gelse evrilir mi? Yok. Rebic gelse evrilir mi? Yok.
Hiç yok.
Chamberlain olur mu? Biraz daha 8 oynayıp sert oyunla omuz koyabilecek, git gel yapabilecek bir adam. O da hani zorlama olur.
Yani ama soru işareti.
Evet, o yüzden bence oraya bir tane Aboubakar'la daha yakın oynayacak. Aboubakar'la daha alvere girebilecek. 18'in oralarda sürekli dolanacak. Reboundları toplayacak, gelene vuracak. Şimdi bunlar önemli şeyler. Ben ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ama sanırım orayı es geçecek Beşiktaş.
Ölüm gözüküyor abi şu an.
Yani 4 gün kaldı Mert.
Evet.
Şimdi bu 4 gün sonrasının, ama şimdi Süper Lig, şimdi sen 5 Eylül'de getirdin bir tane 10 numara.
Ya aslında bizim 2 haftamız var. Ama şey için
10 numara transferi de tabii herhangi bir adam değildir 10 numara.
Avrupa'ya kaydedemediğin sürece bir anlamı yok. Tabii.
10 numara 10 numaradır yani Yıldız. Şimdi sen bunu Rize Spor maçında kullanmak için getiriyorsan sıkıntı derler.
Getirmeye gerek yok.
Yani gruplarda kullanamadıktan sonra belki de terse yatırır başkan.
Gerek yok yani.
Bak, söylemlerin içerisinde hoşuma giden şeyler vardı. Umut dağıtmak dediğim bir şey vardır. Ne dedi biliyor musun? Son gülen iyi güler dedi. Öyle yıldız transferler dedi, şölenler falan filan böyle olmuyor.
Evet.
Bakın dedi 2 hafta sonra işler nereye gidecek? Açıklayacağımız sponsorlar, getireceğimiz transferler ve rakiplerin performansı göreceksiniz dedi. Bu iyi bir şey. Bak Mustafa Denizli ne derdi biliyor musun? Çok büyük teknik adamdır. İşler kötü gidince 5. 6. 7. haftada derdi ki 26. haftada bakın puan tablosunu o zaman görürsünüz. Bak 4 ayı kurtardı. Bir de zeka gerektirir bu işler. Kurtardın 4 ayı. Umut da. Biraz hamaset yapacaksın futbolda.
Tabii.
Sporda yani soğuk savaş dediğin şey budur aslında yani. Gövdeyi yani düşmana göster geri çek derler ya böyle gövdeyi. Onun gibi. Bakın dedi son gülen iyi güler neler olacak falan bunları söyle. Bu iyi bir şey taraf. Böyle gelin. Böyle biraz yumuşak güler yüzle gerilmeden. Bura eğlence sektörü, eğlence ortamı ya. Bu kadar gerilmeyeceğiz yani.
Siz rahat olun.
Bizde biraz farklı bakılıyor abi biliyorsun.
Siz rahat olun. Yani bak Murat Sancak ne güzel eğleniyor. Değil mi?
Müthiş, çok iyiydi tribünde.
Müthiş eğleniyor. Bugün de eğlendi. Amigo gibiydi. Geçen böyle topçu arkasından geçiyor. Bizim yayında tuttu Semih'i. Takım eğleşi. Ah işte bak dedim, sağlam dursaydı dedi, benim canlı yayında bir şeyler söylüyor. Böyle yapın da eğlenelim. İnsanlar eğlensin. O gergin, siz gergin görünürseniz, sizin suratınız gergin görünürse karşıdaki de gerilir.
Aynen öyle abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bitirmeden bir de yine senin bir Instagram paylaşımın üzerinden
Hı. Ne o? Ha.
Nuri Bilge Ceylan'a, evet bu benim kardeşimdi.
Bul beni Nuri Bilge dedim. Ora güzeldi. Asos'ta bir yamacın, dağ yamacının kanyonun ortasında kalmış tek başına bir ağaç bu. O ağacın gölgesinde zor girdim. Bir fotoğraf vardır biliyorsun. Böyle 40-50 tane koyun bir tane ağacın gölgesine sıkışmaya çalışıyor.
Ağacın altı.
Bu orman yangınlarıyla falan da bağdaştırılan.
Hı hı.
Şöyle anımsayayım diye o ağacın altında gölgeydi, o poz verdim. Çok hoşuma gider. Yarın öbür gün hava soğuduğunda güneş varken size gölge yapan ağaçları unutmayın der. Vefayı anlatır yani. Nankörlüğün ne kadar kötü bir şey olduğunu vefayı anlatır. Tabii bir de orada Nuri Bilge kadrajı gibiydi.
Tam o kadraj.
Gör bizi diye.
Tabii.
Tabii Zeki abimizi kullanmak isterdik orada ama hani Zeki abimize gönderme yapamayız.
Tabii.
Çarpılırız yani. Allah çarpar bizi. Zeki abiye gönderme yapamayız.
Ama Zeki Hoca çok o tarzı, yani o da şehir içini kullanır zaten.
Değildir. Tabii tabii tabii.
O Zeki Hoca daha fazla.
Evet. Mesela benim o fotoğraf karem bir Nuri Bilge filminin 30 dakikası.
Tabii Ahlat Ağacı'ndan mesela orada buluruz.
Tabii 30 dakikası. 30 dakikası.
Var mı abi favori filminin Nuri Bilge Ceylan'dan?
Kış Uykusu çok güzel.
Kış Uykusu mu?
Tiratlar çok güzel. Kış Uykusu.
Benim ikidir abi. Ben bir de Bir Zamanlar Anadolu'da.
Bir Zamanlar Anadolu'da da çok güzel.
İki Kış Uykusu,
Yani bir günü 3 saatlik filme sığdırmak başka bir meziyet. Değil mi? Yani gece cinayet, ertesi günkü soruşturma, bu 3 saat.
Muhtarın Evi. İnanılmaz. Gerçekten çok çok büyük iş.
Büyük bir meziyet. Büyük bir meziyet ama tabii bizim Maradona'mız Zeki Demirkubuz'dur.
Ya Zeki Hoca'nın yeri ayrı. Onda fotoğraf sergisi vardı.
Tabii. Evet, Gazhane'deydi.
Gazhane'de bitti mi? Eylül'e kadar devam ediyordu sanki.
Devam ediyor da bir gittim gördüm orada da güzel kendisini de görüp epey bir Şenol Hoca da geldi hatta, böyle epey bir oturduk, 2-3 saate yakın sohbet etme imkanımız oldu.
Ben de ilk gün gitmiştim. Evet, çok güzel.
Asıl film geliyor, Hayat.
Aa evet.
Hayat bitmişti. Abi ne zaman yayınlıyorsun dedim. Dedi ki kafama takılan bazı şeyler oldu. Biraz daha uzattım. Yani eklemeler yaptı filme.
Zeki Hoca'nın kafaya takıldıysa.
Herhalde şeyi bulacak. İlkbaharı bulacak filmin gösterime girmesi.
Abi bir an önce Zeki Hoca'yı söylersen bir an önce artık çıksın da merakla bekliyoruz.
Yok yok, bizim haddimize mi canım öyle bir şey söylemek.
Yani <laughs> biz seyirci olarak bekliyoruz abi.
Ya çok değişik kafa değil mi? Bak onun üzerine de bir gün konuşalım burada.
Kendisi de buraya gelirse buradan Zeki Demirkubuz'a da sesleniyoruz.
Adam
Yani kendisi de buraya gelirse çok güzel olur. Her zaman burada, her zaman ağırlarız.
vallahi harika, harika olur. Ya düşün, bir adam düşün. Şimdi derler ya futbol böyle avam işi derler genelde. Şimdi nedir? Müslüm Gürses'in 1980'lerde 90'larda konfeksiyon atölyelerinde dinlenildiği ile burun kıvrılması gibi. İşte varoş dinler işte merdiven altı Tekstil atölyesi. Sonra baba ölmeye yakın beyazı giydirdiler. Harbiye'de sosyetenin bir numaralı şeyi oldu değil mi yani? Pavarotti'si gibi davranmaya başladılar. Ne oldu, burun kıvırıyor şimdi? Şeyde de futbola da zannedersin ki böyle öyle bakarlar biraz işte. Ya işte belli bir kitlenin öyle değil. Zeki Demirkubuz gibi bir adam durup dururken Atiba zannetme ki seni unutmadık canım ciğerim diye tweet atıyor. Durup dururken. Halı sahadan bir görüntü paylaşıyor, fotoğraf, diyor ki en sevdiğim yerde en sevdiğim kişilerleyim falan. Altına yazıyorlar gelmişler öyle falan. Eleştirmenler hepsi bir Atilla Dorsay dersini sinemada. <laughs> Ya senin gibi bir adama yakışıyor. Ya ne yakışmıyor? Futbol fena halde hayata benziyor işte yani.
Abi Albert Camus söylüyor. Ben hayat futbolda öğrendim diye.
Buyur işte. Kamu yani hadi bizi geç, hadi bizi geç yani.
Hadi bizi geç Albert Camus diyor yani. Daha kim desin ya?
Karaca olan, Karaca olan diyor yani.
Karacaoğlan.
Daha ne olsun yani.
<laughs> Daha ne olsun yani.
Eyvallah.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Eyvallah.